Merhaba arkadaşlar. Bugün biz balon parmaklarla renkleri öğreniyoruz. Hadi Yağız'cığım başlayalım. Kırmızı parmak, kırmızı parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Sarı parmak, sarı parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Yeşil parmak, yeşil parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Mor parmak, mor parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Mavi parmak, mavi parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım.
Buradayım.
Hadi tekrar yapalım. Kırmızı parmak, kırmızı parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, buradayım.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Sarı parmak, sarı parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Yeşil parmak, yeşil parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Mor parmak, mor parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Mavi parmak, mavi parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Şimdi parmakları Yağız çekiyor. Bakalım Yağız renkleri öğrenmiş mi? Hadi başlıyoruz. Kırmızı parmak, kırmızı parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Bir de hoppa. Sarı parmak, sarı parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Yeşil parmak, yeşil parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Hop. Mor parmak, mor parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım. Mavi parmak, mavi parmak neredesin? Geldim ben, geldim ben, işte buradayım.
Ben
Biz renkleri öğrendik. Yaşasın! <laughs> Hoşçakalın.